Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte acı, tatlı, ekşi çekiyoruz.
En birlikte en ekşi ekşi yürü.
Sena, bunu kapatmayı unuttum. Aha, öbürküsü kayboldu.
E bu adam da çocuğa niye musallat olmuş?
Öbürküsü kaybolmalı, öbürküsü kaybolmalı.
Bembeyazsın, güzelsin. Böyle mesajlar atmış ya çocuğa.
Arkadaşlar bir dakika, biz bulup geliyoruz.
Buldum. Buldum, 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 buldum.
Tamam arkadaşlar, kapat bakayım arkadaşlar.
Ondan bıktıydı zaten. Öyle sonra çıktı. Ondan sonra bu olunca
Arkadaşlar kapatıyoruz.
Yuvarlayacağız.
İlk ondan işte bilindi ya.
Sonra zaten o
Sonra adam
İnşallah, İnşallah ekşi bana gelir.
kendisi koyacak. İnşallah bana ekşi gelir.
İnşallah bana ekşi gelir.
çok güzel.
Hayır, inşallah bana.
Çocuğa attığı mesajlar bembeyaz.
Çınar görünmüyor, gel.
Sapık.
Tam görünüyor. Ben açacağım.
O da mesaj gelmedi Konuşlar öyle
Arkadaşlar şöyle.
Olsun mahkemesi de
Yumurta çatla. <laughs>
Açtım bunu.
Arkadaşlar çatlattım yumurtayı.
Toparlansın acaba toparlanacak.
Şuraya koyayım.
Toparlanabilir.
Acı.
Ama toparlanmışlar. Annesi falan toparlanmış.
Arkadaşlar acı.
Geçen de düğününü gördük de.
Ekşi. Ekşi.
İstemiyorum.
Abisinin işte.
Ekşi.
Ceyhun çok zayıflamış.
Asya gel değiştirelim ya.
Niye? Niye?
Da annem falan iyi dedi.
Bakayım bana.
Babam da iyi dedi.
Ekşi.
Aa, ben istemiyorum.
Toparlanmışlar dedi. Taşındılar zaten oradan taşınmışlar.
Ben acıyı seviyorum.
Başka yere.
Aa, bu ne?
Ama intikam bekliyor
Ben bardak tabak
Ekşi.
İntikam alacağım diyor.
paket Ekşi arayayım.
Onlar diyor nasıl diyor benim kardeşimin canını yaktılar.
Anne tabak. Tabak.
Ne yapıyorsunuz?
Diyor kardeşimi aldılar diyor. Ben de onları
Bir şey yapmıyoruz.
Tabak lazım.
Toparlansa ne olur?
Ekşi bana geldi.
Arkada bir evladı
Ya
Ne kadar
var,
Sena, bu çok acı
toparlanabilir?
aile olsa da ne kadar toparlanabilir ablam?
zaten. Kaşığımı bandırdım, azıcık tozda kaldı.
Sen ben bile dışarıdan duyduğumuz bir de hani şey yaptığımız halde
Böyle yesem olur mu? Bunu yesem.
Hayır, ağzınıza sokmayın onları.
insan şey bir de evladını öyle yapacaklar, göreceksin, ne edeceksin mesela ne bileyim.
Şadiye görmemiş.
Ya Sena, olur mu?
Abisi göstermemiş. Görmemiş zaten de. Ama ne kadar toparlanabilir? Benim düşüncem şey olarak toparlanmıştır.
Aklında sürekli diyor ki bir
Hani baktı bu eriyor gözünün önünde bu olay. Onun için biraz toparlandı gibi görünüyordur. Mehmet abisi de. Ceyhun toparlandı dediğine
Sena gelir misin?
Arkadaşlar bu bana geldi.
hani olur daha iyi toparlanmaya çalışıyorlar.
Hayır.
Asya
Herkes bir
Ha.
tırnağımı aldım.
şey intikam peşine koşuyorlar.
Sena
Tuz bana
İntikamlar
bu ne sen?
geldi.
bir hani öyle insan aklına sürekli gelir ya.
Bak üstünde var.
Ama ben
Geldi.
Hayır.
Bak
Niye?
şeye çok kızdım.
Hayır ben. Sena ben böyle mi yiyeceğim?
Kardeşime,
Böyle.
Arkadaşlar yedim.
Şadiye deli gibi bir şey mi oldu?
Yemedim.
Yedim.
Derya mı?
Üstünde vardı.
Derya.
Şu yedim.
Değil.
Yani bir ayda bir aydı öldüğü çocuk
Bilmiyorum, ben görüşmüyorum ki.
Arkadaşlar yedim.
kırkı mı? 52'si bile olmadıydı
Yo yemedim.
Denize gitmiş biliyor musun?
da.
Yedim.
Kırkı çıkmadıydı.
Yedim mi?
Spor salonunda kocan sporcu olursa bilmem ne
Hı. Aa, acı.
Şunun küçüğünü yesem.
fotoğraf üstüne de 52 çok ya yeni olduydu ya olmadıydı.
Hayır.
Ben
Olur.
Üstüne gitti de şey yaptı.
Nesi çocuğu?
Teyzesi.
Teyzesi. Senin Allah göstermesin.
peki ben nasıl yiyeceğim?
Seni katledilecekti.
Çok kolay.
40 olmadan spora başlayacaksın, film açacaksın veya gideceksin şeye denize
Nasıl biliyor musun? Elini
Manyak kız
Oraya alacağım.
otele
onlar, manyak.
parmağını batır.
gideceksin.
Hayır. Parmağını batır.
Git hadi. Zamanında biz niye küsüştük onlarla işte?
Kız gitsen bile kafan çok şeydir, hani çok üzülüyordur. Gidersin ama
Paylaşmazsın.
Çok tatlı.
paylaşmazsın, çekmezsin, hayatı normale çevirmezsin bir anda.
Aklına gelmez zaten.
Yedin mi?
Dengesiz onların hepsi.
Ben yedim, sen?
Yedim.
Yedim.
Zamanında bile benim adımı çıkarmaya çalışmadı mı
Arkadaşlar hepimiz yedik.
Sen niye diğer oyunu
Derya?
Arkadaşlar
kazanıyorsun?
Yok benim porno CD'lerim varmış da bilmem neymiş de.
evet. Diğer tura geçiyoruz. Ya boşu boşuna kapatmaya uğraşmayalım.
Sen bilmiyor musun onları?
Ben kapatırım 5 dakika şimdi.
İsa ile yeni evlendiğim zaman.
Asiye.
Yeni evlendiğimde.
Hadi.
Çokla yumurta.
Aa, yumurta yaptı.
Bir geldik biz Salihli'ye. İstanbul'a gittim ya ben gene.
Yumurta yaptı.
Bir geldik.
Ekşi.
Ya ben bunu istemiyorum, görmedim.
Abo bir sağdan bir şey duyuyoruz, soldan bir şey duyuyoruz.
Ben de görmedim ha. Ben Hayır, ben de görmedim.
Annem delirdi, babam delirdi.
Biz arada bir değişiklikler yapıyoruz.
Evet ya vallahi görmedim arkadaşlar.
Ne oluyor diye. İsa delirdi.
Ben de görmedim.
Bu ne diye.
Ekşi.
Ondan sonra kim bir araştırdık, kim
Of.
Tatlı.
çıkardı bunu, kim dedi bilmem ne.
Yaşasın.
Derya.
Aralarından en sevdiğim acıydı.
Gittik evlerine.
Ya tatlı niye geliyor
Benim de.
İsa, annem, ben.
bana?
Babam dedi ben gelirsem dedi keserim hepsini.
Çınar seninki.
Bir tanesi gel. Bir tane yesem.
Gittik. Ben Derya'ya dedim ki benim dedim
Bir tane yesem.
Arkadaşlar.
Bir tane yiyeceğiz zaten.
senin porno CD'm varmış.
Al.
Ben kızdırmak için dedi.
Çınar'ınkini verdim arkadaşlar.
Ben yeni evlenmişim dedi.
Şöyle.
Kendimi temizlemek için evlenmişim dedi.
Kapatayım.
Sen dedim bu dedikoduyu çıkarmışsın dedim.
Ben kapatırım, sen al ye.
Ay.
Arkadaşlar benimki tuz.
Çıkar dedim ya o porno CD'sini tak da bir izleyelim hepimiz dedim. Nasıl çıkmışım acaba?
Asya bak senden fazla yiyeceğim.
Çok merak ediyoruz biz dedim.
Ne?
Hani kimle yapmışım bir de dedim.
Kokusu bile burnumun direğini yaktı.
Yok dedi öyle bir şey dedi.
Senin?
Nereden çıktı dedi. Kız bütün sülale çalkalanıyor ya dedim ben de.
Bana niye bu geliyor?
Burnumun Asya.
Ben dedim İstanbul'a gelin gittim.
Benimki daha kötü.
Benim peşimden çalkalatmışım sülaleyi.
Gözüm yaktı benim koklayınca.
Çıkar dedi. Ondan sonra İsa.
Benimki çok ekşi arkadaşlar.
Çıkar dedi ya ben dedi karımı görmek istiyorum dedi. Onun kızlığını ben bozdum dedi. Hayırdır dedi. Sen dedi gittin kendini siktirdin de benim karımın üstüne mi atıyorsun dedi İsa. Ben dedi tanırım dedi karımın şeyini de dedi aç dedi.
Anne hala video. Ne oldu?
Bak aynen böyle.
Çok acı.
Ben İsa'nın o şeyini çok seviyorum. Kendi sülalesinde benim herkesin karşısına
Arkadaşlar ben bir avuç yedim valla.
Asya
dikilirdi.
Sen bitirdin mi?
bunu bitirmesem çünkü sen çok az
Evet bitirdim.
Yok dedi
yedin.
Bir daha
öyle bir şey.
Ben senden fazla yedim.
yiyebilir miyim?
Şahlara kalktı bu. Ben öyle bir şey demedim.
Bak.
Asya.
Öyle bir CD yok. Öyle bir şey yok diye.
Asya. Niye bir daha?
Ondan sonra
Anne. Yiyeyim mi? Hayır.
ben dedi gideceğim dedi araştıracağım senin kırığına dedi.
Arkadaşlar kuralımız geliyor.
İsa. Ama İsa araştırdı. Onun kırığı var Mustafa Hoca biliyor musun?
Ben atabilir miyim bu sefer? Ama ben hiç atmadım.
Ben hiç yapmadım yani.
Yani birisi hayatına
Hayır sıradan yaptım. Ben hiç yaptım.
Şu
Yumurta.
şubesi
Nereye girdin?
Yumurta.
Mustafa Hoca. Onunla beraberdi o zaman.
Ekşi.
Ekşi.
İsa gitti ne yapmış sana
Arkadaşlar yine ekşi geldi.
Ekşi hiç bana çıkmıyor.
O zaman da işte Mustafa Hoca'nın kankisiydi.
Çıktı. Ha çıkmadı doğru.
Benim de kankim geldi.
Bu ne? Tatlı.
Arkadaşımdı Cemil'le mesela.
Bu da tatlı geldi. Al şu kalanını ye.
Cemile falan gitmiş. Mustafa Hoca'ya gitmiş.
Al sen yine şeker yiyorsun Çınar.
Ben söyledim Cemil var
Ama görmüyorum. Bir adım öne gel.
Asya.
arkadaşım dedi. Biliyorsa o biliyordur dedim.
Sen tuz yiyorsun.
Neden böyle bir muhabbet çıkardı Derya dedim.
Asya bunun tuzunu da yiyebiliriz tatlıda.
Çünkü onlar sürekli görüşüyorlardı.
Yine.
Al.
Tuzu da çok tatlı bunun.
Ben de sürekli görüşüyordum ama ben İsa ile tanıştıktan sonra onlarla
Ben hiç yemedim küp şeker.
Ben yedim.
Ondan sonra gitmiş İsa da.
Arkadaşlar benim tatlım geliyor.
Acı, eşki.
Ay ekşi.
Bak Allah yukarıda şahit dedi İsa.
Arkadaşlar görün bak.
Ne yapıyorsunuz
Cemil
Bir avuç
arkadaşlar?
dedi bana ne dedi biliyor Senin karın namuslu orospu olan Derya dedi.
tatlı acı Ekşi çekiyor.
Senin karın asla öyle bir şey yapamaz dedi.
Arkadaşlar bu çok ekşi olduğu için bunun Asya.
Ben senin karını küçüklüğünden beri tanıyorum.
Ama bana hiç acı gelmiyor. Biraz da sonra da ben çekeceğim.
Varsa öyle bir şey ben de araştırayım, hep birlikte izleyelim dedim.
Sonra da ben kura çekeceğim.
Ondan sonra Mustafa Hoca'ya gittim.
Niye? Arkadaşlar
Mustafa Hoca da aynısını söyledi.
bunun tuzu çok ekşi olduğu için tuz seçtik değil mi? Değil mi?
Benden kaç tane çocuk aldı dönsün önce kendini temizlesin demiş.
Acımız da çok acı.
Kendine baksın demiş. Senin karının var demiş tane.
Tatlımız da çok tatlı. Evet, tatlımızı
Evet.
Asla öyle bir şey yapmaz demiş.
yedik. Bırakır mısın?
He.
Koy.
Ya ondan sonra zaten
Yedin mi?
Yedim.
bu oğlana kendini yapacağım diye ne hocalara gitti.
Ben yedim. Tamam ya. Ne var ya?
Ankara'lara.
Arkadaşlar çekiyoruz. Ama ben hiç
En sonunda olmadı
Sinirden fırlatmıştım kağıtları.
çekmedim. Aa, yumurta kıracağız değil mi? Evet arkadaşlar.
Sinirden fırlattım kağıtları.
Kendinden kaç yaş küçük
<laughs> Yumurta kır, yumurta.
İnşallah bugün sonra
Aa, çatı var.
almayacak diye bir hastalar oldu.
Yumurta çatı. Ya bir kere de çıkaralım.
Bana bakın vallahi yolarım sizi bak ha.
Arkadaşlar ekşi.
Hayır demek istediğim çocuğun
alayım.
Yine tatlı geldi. Acı acı acı. Sen değil acı
Manyak onlar ya.
normal bir ölüm
Çınar'ım.
Ben gel gel.
hastalıklı bir ölüm de değil. Yani hani öyle bile olsa yani normal hayatına dönemez çünkü.
Çok tatlı.
Hayır hayır, onu açma.
Onların içinde tek yanan Şadiye'ydi.
Onu açma. Al tabaktakini ye.
Bak onların içinde. Ama Şadiye de sonradan depresyona
Al.
Ay, en azından acıyı götürecek.
Yani bilmiyorum, görüşmedim hiç.
Hı?
Acıyı götürecek artık.
Gökhan zaten o zaten
Arkadaşlar bundan sonra bana tatlı gelirse bildiğim ben sivilceyle görürsünüz beni artık.
psikolojik problem.
Çünkü
Niye?
Bir de
acıyla tatlı ekşiyi birlikte yerseniz siz sivilcelenirsiniz.
İşte. Gel azıcık gel.
ana yanıyordu tek o.
Çok acı. Gel.
Arkadaşlar geliyorum.
Ana kadar kimse yanabilir.
Bana hep ekşi çıktı. Farkında mısın?
Yedim Asya.
Bir kere daha acı.
Ye. Bak Asya.
Bana hiç acı çıkmıyor.
Bana da ekşi.
Bana da tatlı.
Allah kimse evladıyla sınav.
Tatlı çıktı ya sana kaç kere? İki kere.
Bana en çok acı çıktı. Bana 4 tur oynadık değil mi?
Ah, ay.
Hı hı.
Ay. Çok. Bunu ben koymak istiyorum.
Öf, inşallah
Annem hep sinir oluyormuş işte. Nereye gideceksin? Ne yapacaksın?
Acı arkadaşlar.
Ya!
İşte mecbur değilsin Ayşe.
Ya niye mecburum ya?
Acı.
İşte mecbur değilsin.
Ekşi. Ekşi Çınar'a tuzu.
E adam işte eve bakıyor.
İyi anan için ol zaten.
Acı benim.
Anan üstüne kalmadan olursa olsun.
İsa'dayken kirayı düşürdü. Elektrik.
Asya ekleme. Bunu yesen zaten sayıyoruz.
Tamam, yokluk var düşünüyordun, evet doğru.
Hayır, ekleyeceğim.
Hepsini yiyeceğim mi ondan?
Çalışırım. Kendi kendime bakarım.
Arkadaşlar ekledim ben kendim.
Mesela neyi sayede Ona ihtiyacın yok.
<laughs>
Kendine ona
Öbürünü çok tatlı.
Görüyorsunuz ki
Çok
abla
şöyle.
tatlı.
küçücük bir artı bir ev olsan misal veriyorum.
Çok değişik ki. Yedim. Yedim bile. İki kere yedim.
Çalışsan gene geçinirsin.
Ne?
Ağzına mı böyle
Çok
Bu kadar rahat yiyip
yaptın?
pahalı vallahi
iç,
Hayır ben
30 bin liraya çıkarmış.
bu kadar yiyip içmezsin, gezmene yani doluntu o kadar ama
Ben de kurabiye içiyorum.
Birazcık da ben kura çekmek istiyorum.
kimsenin
Aa, ben
Ben.
ihtiyaçlığı yok.
hazırlıyorum.
Ama sen bu yemeği ben yaptım.
Hayır.
Senin toparlayacak bir şey de yok.
Evet, hayır.
Sen evlenip de şimdi bir çocuk yapmadın mesela.
Niye?
Ha.
Hemen
Çocuğun ona ne yapayım
Yeter mi?
niye yeme?
babası.
Yeter.
Hani en azından birinci babası büyüdü, bu bari evine oturayım, oturayım.
Çok acı. Uşak acısı. Asya uşak acısı.
Ben daha yedim çok acı. Hadi Asya.
Buranın acısı bu. Bu buranın acısı.
Asya.
Uşak acısını yesen çok Dur.
Sen yedin mi?
Yedim. Uşak acısını.
Vur.
Bir de yedim bunu. Uşak acısı.
Asya acısı değil.
Uşak. Asya vur.
Şeyini, yemeğini.
Yedim. Uşak acısı.
Asya vur. Asya vur. Vur Asya.
Ben şey olarak
<laughs> Ben kendime
Yumurta.
hani benim
bekliyorum.
Yumurta
insana da
Altın
geldi bana.
ihtiyacım yok.
göstereyim.
Kimseye ihtiyacım yok. Kendim çalışıp kendim ihtiyacıma bakabilirim dedim. Ama hani şu yönden insana ihtiyacım var.
Arkadaşlar acı.
Çocuğun peşinde koşamam.
Ne?
Ekşi, ekşi, ekşi.
Ne? Tatlı.
Artık büyüyor. Onun gittiği yerde zaten artık onun peşinde koşamam.
Ben
Al bakalım.
Hadi bu göz kulak olur dedim.
Bir tane ben alacağım, ben alacağım.
Dedim bu daha beter. Bu kendi göz kulağımı alıyor.
Tuz da bana tatlı gibi geliyor.
Yeter mi?
Bir de kendisinden düşünüyorum. Ne kadar umurunda.
Tuz bana tatlı gibi geliyor.
Umurunda olmuş olsaydı zaten bu çocuğun yanında içmezdi.
Sena. Yeter ama artık. Karnın ağrıyacak, soracağım ben sana sonra. Tuz ya.
Evet.
Sena!
Tamam, çektiyseniz bırakın.
Arkadaşlar. Hadi be.
Çocuğa salak salak akıllar geliyor. Zaten oradan obsedasyon.
Hadi Asya.
Videomuzun sonuna geldik.
İçki iç bir kere bilmem ne tadına bak.
Hayır. Gelmedik arkadaşlar. Daha yalan söylüyor.
Ben içmeyen çocuğa niye soruyorsun?
İnanmayın siz ona, inanmayın.
Sena.
Kaç dakika olmuş?
Oo, yumurta.
11 dakika.
Al.
11.
Sen kocaman adam oldun. Niye her şeyi annene soruyorsun diyor bana çocuğa.
Bana niye söylemiyorsun?
Çınar, Çınar da Çınar, Çınar. Görmedim.
Sen ne diyorsun be dedim ben de.
Bıktım. Bana ekşi gelen şey.
Kocaman mı o dedim. Ha 15. Tabii soracak.
Tatlı.
Bana ekşi gelen şey.
Boş boş konuşuyorsun bak kes çeneni geçen de.
Ekşi. Acı. <laughs> Al Çınar.
<laughs> Tatlıdan bıktım.
Allah'tan ablacığım dua et senin çocuğun var.
Zehir mi? Ben hiç tatlı yemedim. Acıdan bıktım.
Kız çocuğu seni sesinden çıkmayan,
Ben yiyeceğim.
Allah'tan.
seninle çocuklarla şeyle yanında olan bir çocuk, seni dinleyen bir çocuk yani.
Hayır, ben veriyorum sana. Al şuna. Ben çok alıyorum.
Çınar.
Evet. Yoksa şimdi var ya çocuk yoldan çıkardı.
Hadi çek, yapma artık.
Çıkardı babacığım işte bunu bu
Çıkardı.
Arkadaşlar yeter
Gerçekten çıkardı.
tavırlarıyla, bu şeyleriyle beraber, yaptığı
mi?
Çıkardı.
şeyleriyle beraber dinlemez bir seni
Tamam.
Kaldırın şunları, yeter artık.
şimdi.
Sen de yatağına.